Neredeyse.
Sosis mi var?
En azından ben öyle hatırlıyorum yani.
Tamam evlat.
Ya derin sularda dalgıçlık yapıyordum.
Tut bir taraftan.
Bazı günlerse onlar benim.
Kontrolü.
Oh, yaralandın mı?
Ben iyiyim.
Anneye dişlerini göster.
Üçgen doğadaki en güçlü şekildir. Harikaydı. En büyük evcil hayvan şirketinde çalışıyorlardı. Görevleri yeni ürünleri piyasaya sunmak.
3 hikaye, 5 sarılma ve özel şarkım değil mi?
Anlaştık.
Fly all your life.
Baksana Tim. Küçük bir erkek kardeş ister miydin?
Hayatım mükemmeldi. Ama uykuya dalarken babamın
I'm in heaven to find the happiness I see. In heaven, and the cares of history. When we're mountain and to reach the highest peak, go out fishing in a river or a creek.
Başlamıştı. Ama şundan haberim yoktu. Hayatım.
Acaba bugün seni hangi müthiş maceralar bekliyor?
Ama
Aa? Bu da ne?
Tim?
Yeni neyim?
Erkek kardeş.
Ne bakıyor, karate yapmayı biliyor mu, ne oluyor? Kesin olan bir şey vardı ki evde patron oydu.
Hey!
Toplantı üstüne toplantı yaptı ya. Hemen ve tam istediği gibi olmazsa. Aa,
Biberonu nerede?
Biberonu istiyor. Derhal!
Herkes o küçük...
Baba, uyuyamıyorum.
Biliyorum oğlum, ben de öyle. Bak şu an.
Peki ya ben? Tarih 2000. Aa! Ben de çıplak.
Çıplak de.
Hayır.
Birimizin Bay Francis'le evcil hayvan kongresine gitmesi gerek.
Ne kalsın, baba mı yoksa anne mi?
Yoksa baba mı? Bir ufaklık.
Konuk B, E, B, E, G.
Yanlış oldu.
Ciddi misiniz? Yani bu tipte bir tuhaflık olduğunu bir tek... Şuna bak, evrak çantası var. Görmüyor musunuz bu bebek?
Her bebek farklıdır Tim.
Ve her bebek özellayacaksın. Mua! Ve o zaman onu bütün kalbinle seveceksin.
Asla. Ah! Hey! Uyku vakti mi? Alo?
Alo? Ha, hayır efendim, nedir? Hayır. Dünyaları şaşmış durumda. Onları tamamen avucumun. Onun hakkından gelirim canım. Bu görevin şirket için önemini biliyorum ben. Malum kişiyi halletmem gerek. Konuşabiliyorum. Bakalım sen dinleyebiliyor musun? Git bana bir kahve al. Bir de...
Sin sen.
Aslında şöyle diyebiliriz. Ben patronum. Takarım. Buna verimlilik denir Templeton. Bir bebeğin ortalaması nedir? Yılda 45.
Hayır değilsin.
Patronunum.
Değilsin.
Patronunum.
Değilsin. Görürsün gününü.
Ha öyle mi? Seni bana tercih ederler mi dersin? Performansı. Göbek adı. <laughs> Ama bu kız ismiyor. Leslie. Ha, yaşın 7 olarak görünüyor.
7,5.
Yeni nesle yol açma zamanın çoktan gelmiş. Dünyanın kan yeni fil koydum. Bum.
Annemle babam seni hiç
Ailenin bütün sevgisini almaya alışmışsın. Ve bütün zamanlarında bütün yaşları vardır. Onlar bütün sevgiyi alır.
Peki.
O dediğinin mümkünatı yok. Sevgiden ikimize birden yetme. Oh, hayır. Kime ne olacak şimdi? <laughs>
Kendi ailenden asla kovulamazsın. Yok.
Hadi kalk ve güzel bir kahvaltı et. Oh, neyin var Timothy? O minik yaratık mı keyfi?
Yaramaz büyücük. Annemle babamı kandırmayı başardı. Bildiklerimi bil...
Ona asla geçiş yok.
Evet, onları aydınlatacağım. Edip paralarını geri alabilirler.
Kendimize zıplama evi alabiliriz.
Ninja. Ninja. Baba, ne oluyor?
Albümlük fotoğraf.
Toplantı yapıyoruz ve sen katılmayacaksın.
Sanmaya devam et.
Bu kadar çabuk geldiğiniz için hepinize teşekkürler.
Hey!
Biz bebekler.
Oh!
İşte başlıyor.
Yaptık.
Hayır Stacy, ama kim yaramaz söyleyin. İşte size bütün tarih boyunca insanlar daima bebeklere edici aksesuar olmuştur.
Olsun ki.
<clears throat> Ama son Doodle'ı hatırlıyor musunuz? Peekaboo, Chewy'ni, hayvan içinde bir numara.
Oh hayır, felaket, korkunç.
Evet.
Dünyanın en tatlı köpeğini piyasaya sürmek için çalışıyor edeceğiz.
Harika. Hayır Jimbo, harika yaptığımız kadar tatlıysa bebek işinin iflas etmesine sebep olabilir ve siz yardım edeceksiniz.
Daha yani. Mükemmel. Çok akıllısın patron. Yaşasın.
Başlayın.
A, B, C, D.
Hayır, yani o köpek hak. Yani derhal o kurabiyeyi çıkar. Kurabiyeler hak edenler için.
Patron, patron.
Ne var?
Yetişkinler.
Karnı acıkan var mı?
Ah, yok böyle bir rezillik.
Aa, hiçbir şey.
O kaseti.
Anne, bak.
Kanundan asla kaçamazsın.
Olamaz. Oo. Sayonara.
Kim çubuk peynir ister?
Nereye gitti? Anne, baba, bebek konuşabiliyor.
Kuzucuk, burun halkası mı istiyorsun? <laughs> Ben tercih etmem ama...
Yapma.
Kaseti ver Jimmy. Yoksa onu yolarım. Yol, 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 yol.
Hayır.
Templeton, Templeton mantıklı olalım. Mantıklı davranabiliriz, öyle değil mi? Ne yapıyorsun? Yapayım değil mi?
Sana güle güle bebek. Kovuldun.
Tim, ne yapıyorsun sen? Evet, açıklama bekliyorum.
Ama ben yapmadım. Hepsi bebeğin suçu.
Bebeğin suçu.
Su.
Timothy Leslie Templeton.
Bizi hayal kırıklığına uğrat gün mü?
Hafta.
Hafta. 3 hafta.
3 uzun hafta.
İlk kez ev hapsi dakikalar, saatler, günler akıp gitti. Herkesin bir
Hayır. Bu benim şarkım.
Sıkma canını Afacan. Belki bir broken wings and learn to fly. Uçun hadi şapça evden kurtarabilirim.
Templeton, konuşmamız lazım.
Git başım. Sus artık. Daha isimlerini bile bilmiyorsun. Onları benden çalmaya çalışıyorsun.
Oh, yoksa sen de...
Hayır.
Al şu parayı.
Pis paranı istemiyorum. Tamam mı? Neden bana işkence ediyorsun?
Çünkü ben normal bir bebek sahibim. Hayır. Ben aslında şirkette
Ne yapmamı istiyorsun?
emmeni istiyorum. Nerin nereden geldiğini öğrenmek istemez misin? Böyle daha bir sürü ismi var. Bunun gücü sayesinde gerçek daha hızlı. Hoş geldin. Bebek şirketindeyiz.
Sağ ol.
Ne?
Sakin ol. Kendini rezil etme Templeton. Ben seni görebiliyorum. Ne? Hayır, bu iğrençmiş. Bunları istemezler. Aynı şey sosis için de geçerli bu arada.
Yukarı çıkıyor.
Seni tamamen unuturlar.
Sen niye normal değilsin?
Şöyle ki birkaç yıldız üst kademe yönetimi. İşte Templeton bütün
Ki yapabilenler yapar, yapamayanlarsa denetler.
senin kalır.
İşinizin başına
İyi de niye bağırıyor böyle?
İyi mi? Şuradaki daireyi görüyor musun? Mükemmel.
Bal kabağı olmasın.
Tamam.
Çünkü o sebze.
Mesele şu. Yavru köpeklerin dilimi.
Ha.
Böyle devam ederse korkarım. Bebekler için turta falan kal. Ve eğer hayır başardığımda ben de şirkette efsane olacağım.
İri ve şişko bir bebek.
Hayır, şurada iri şişko patron bebek.
Ne oldu peki ona?
Emekli oldu yıllar önce. Ama onun efsanesi vardı.
Tek kazancın bu mu yani? Duvarda bir fotoğraf mı? Ay. İşin bittiği zaman buraya mı döneceksin yani?
Hem de en...
Nasıl? Öyleyse yardım et de onun bezini duvara mıhlayayım. Ev hayvanı konferansına 2 gün kaldı. Eğer bir çözümle gelmezse...
Öyle.
Elde ettiğim bilgileri istiyor çünkü konferansa 2 gün kaldı.
Hı?
Kovulabilirim.
Tamam. Sağ ol.
Anlamıyorsun Templeton. Eğer kovulursam bana bir de her sabah uyandığımda yanında olacağım. Olacağım. Her Noel'de yanında olacağım. Sen ve ben.
Hayır, bu korkunç bir şey.
Biliyorum.
Böyle bir şey olamaz.
Ama bu olacak.
Burada kalamazsın. Biz sana yardım edeceğim. Ama sen de o kadar. İlgili hiçbir şey yok. Sen hiçbir şey yapmayacak mısın?
Teslimat yapmakla ne yollaması?
Para mı yollayacağız?
Mükemmel bir bilgi notu yazacağım.
Kitap özeti mi yazacaksın yani? Bu çok sıkıcı ama.
Hayır, şimdi çağrı olabilir. Bir baş kaldırı ya da bir şiir. Öğreneceksin evlat. Öğreneceksin.
Dur.
Sen çocukların iş yerine mi götürüyor yani? Neden?
Çünkü harika bir şey.
Nasıl olacak ki? Sen cezalısın. Annenler bizi hiçbir yere...
Onları gerçekten kardeş olduğumuzu ikna etmemiz gerek. Sevdiğimse
Burnumdan çıkanlar
Kim var orada? Elimde raket var.
Ne yapıyorsunuz bakayım? Hiç.
Evet.
Tamam.
Oldu.
Zorla mı yani? Daha çok beklersin şapşal.
Ne yapıyorsun burada?
Oh, hayır.
İngilizce.
Ne?
Nasılmış?
Gülümseyin.
Buradan.
Hele oradan hiç.
Hadi herkes bir yerinden gıdıklanır. <laughs> Böylece Hansel ve Gretel yaşlı cadıyı hızla fırının...
Doğru anlamış mıyım? Bu masalın konusu... Al benden de o kadar.
Fotoğraftaki suratını görmen lazım. Böyle gıdıklamadı mı? Annenle baban da mı? Oh.
Ama yetişkin biri olarak doğdum.
Ben çok olmadı mı?
Evet.
Var.
Sabah oldu tatlım.
Kötü bir şey mi oldu? Kovuldun mu? Bebek de gelebilir mi?
Bence sakıncası yok.
Evet. Evet.
C'ye hoş geldiniz.
Vay, burası muhteşem. Ben...
Var. Ofisimize gelip bizimle takılmak ister misin?
Kardeşini köpek bölgesine.
Evet. Ne diyorsun?
İyi tercih ederim.
Hah. Aa, çok tatlı.
Ah, sen benim canımsın.
Köpek bölgesinde durun çocuklar, tamam mı?
Tamam, görüşürüz. Gizli dosyasını burada bulabiliriz.
O kapıdan geçmemiz imkansız.
Hayır.
Ah! Hayır, hayır.
Aa, ne tatlı bir köpek. Tamamen yere çök.
Au.
Ya. Evet.
Şş, buraya gel.
Ne oldu? Oo. Vay, ne kadar da çok kağıt varmış.
Ha, ruhunu emmeye geldim.
Yapma şunu.
Dur.
Ki bunu bir yerlerde görmüştüm. Yerine koyacak bir şey bulmamız lazım. Al.
Akla kamu.
Söylediğimi biliyorum. Al. Hey, iki kere vurdun. Al.
Şunu 3 yapalım ki gram hayır. 1 kilo 40. Bunu koy. Dur. Ben de.
Ne? Yaptığınız için sağ olun çocuklar.
Francis, Francis?
Görüyorum ki abim...
Ne oluyor burada?
Oh. Sürpriz hatırlarsın.
Bir daha yaşlısı ve buruşuğu.
Soran çocuklara ne yaptığımı biliyor musunuz? Eugene! Ve kurabiye pişiririm. Bir zaman önce. Ben başarılı bir şeftim ve doğru
Lazımlık mı?
Her şeye sahiptim. Ne çıktı ki meğer benim laktoza alerjim varmış.
Hayır.
Beni sevdiklerini sanmıştım ama benim yerime başkasını giy. Bu duyguyu biliyorsun değil mi Tim?
Sonra ne oldu?
Sonra beni kovdun yanında.
Ah Francis, hayır.
Bebek şirketi bana ihanet etti. Ve niye? Hiçbir zaman büyümeyen bir köpek hayal edin. Son bir daha hiç kimse asla ve asla.
Ha, hadi ama hiç büyümeyen bir köpek. <laughs> Benim gizli...
En önemli malzemeyi getirdin.
Hayır.
Evet. <laughs> Tıpıştım.
Nerede?
Köpek bölgesinde durmalarını söylemiştim.
İkisini de yanımda Vegas'a götür.
Yapmazlar.
Sahi mi? Hele bebek şir...
Aa, olamaz.
Çok doğru. Oo, inanın bana Eugenia gözlerini çocuklarınızdan ayırmayacaktır. Görmüyorsun. Görüşürüz.
Ne yapacağız?
Havaalanına gidip uçak havalanmadan önce Frans... Ne oluyor sana böyle?
Dönüşüyorum. Yani agucu gugucu ne varsa işte.
Hayır.
İşte kusan, altına pisleyen mızmız bir bebeğe dönüşeceğim. Ah!
Bir şey vardı.
Evet hanımlar, ballı tereyağı çubuğunun sırrı bir miktar
Bir şeyler yap hadi.
Templeton!
Tam devre. Galiba kusacağım. Uçağın kalkmasına sadece tamam ama biraz bekle.
Nereye gidiyorsun? Templeton!
Her zaman başlıkta. Yakalayamazsın.
Peşimde katil bir bebek avcısı var. Ekibi topla hemen.
Tamam patron. Alıyorum kırmızı kotçası.
Köpeğim. Koş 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 koş.
Ha, hu, ha.
Görebilirsin. Ha, sende o güç var Templeton. Hadi önüne bak. Önüne bak. Güzel. Olamaz.
Yedek tekerlekleri.
Templeton, bu zorlu bir yolculuktur. Denizdeki bir gemi gibi. Sen Güzel.
Sürüyorum, sürüyorum.
Bir kere başardın mı son. Templeton dur. Başardın evlat.
Hayır. Biz başardık. Yolu açın.
Dikkat bebekler.
Gerekiyor.
Ah, Templeton.
Şimdi.
Ah, bu da ne?
İzin verin. Anne, baba.
Çabuk olun, yürüyün.
Baba, durun.
Hayır. Başaramadım. Bisiklet sürebilseydin. Tanıtıma asla zamanında yetişemeyeceğim.
Kimin umurunda? Şey bilmiyorsun.
Sen de bir işte çalışmak nasıldır bilmiyorsun.
Hiçbirinden haberin yok.
Lafını geri al.
Sen gelene kadar hayatım mükemmeldi.
Aa, inan.
Take these broken wings and learn to for this moment to arise.
Lütfen beyaz danışma telefonunu açınız. Leslie.
Ben doğmadım. İşe alındım.
Ne demek o?
Ama aileleri severim. Bu işi sensiz yapamam Tim. Sana ihtiyacım var. Merak etme Tim. Aileni kurtaracağız. Elvis neredeyse Vegas oradadır.
Bir tane daha var. Biz de orada.
Bebeğim çok teşekkür ederim.
Merhaba parlak kral.
Kesin doğru olabilir ama kimseyi kandıramazsın.
Kral gider. Humuna humuna humuna. Hadi gel bu tarafa. Burası Templeton birinci sınıf.
Neden bomba?
Bayanlar ve baylar, yerlerinize oturun ve lütfen emniyet kemerlerinizi takın. Hava
Burada ne yapıyorsunuz?
Aa, biz Kaptan Ruz'un... Ya, Francis. Notu yazmayacaksın değil mi?
Hayır.
Hadi.
Gibi oldum.
Hadi. Ona kötü bir şeyler söyle.
Tamam. Kalkmış benden yüzsüz yüzsüz zam mı istiyorsun? Ha! İş bulunuyor.
Evet. Gerçekten çok iyiydi.
Ha! Kimdi o?
Haha!
Lanlara benziyor.
İyi deneme. Hazır ol.
Kovuldun.
Öyle bitirmen gerek. Arr!
Anladım. Arr!
Sol tarafından muhteşem Las Vegas'a yaklaştığımızı görebilirsiniz.
Otel mi? Bekle beni Heartbreak Hotel. Ben de, ben de, ben de.
Bütün yevmiyemi harcadım. İşte bize gereken hız.
Jimmy çok hastalandı ve pahalı ilaçlarını içmesi gerekiyor.
Hoşça kal tatlım.
Yok artık.
Oh hayır, bu kalabalıkta annemleri nasıl buluruz? Aa! Ama sen yine mi? Hadi sana ihtiyacım var.
Bir tür köpeğin dağıtımını yapacağız. Bütün ülkelere gidecek.
Bak oradalar.
Anne, baba, affedersiniz, geçeyim, affedersiniz.
Şimdi hiç büyümeyecek bir köpek hayatı. Ömür boyu seveceğiniz tek şeyi sunuyorum.
Aa!
Gözlerini kapat sen.
Asıl Tim'le bebek niye burada? <laughs> Aslında hepimizin burada ne işi var? Köpeği alın.
Aa!
Sahne arkasına gitmemiz lazım. Hadi hadi. Evet.